İyi tanıyorsun beni. İyi tanıyorsun beni. Biliyorum tanıyorsun beni, iyi tanıyorsun bizi, iyi tanıyorsun bizi. İyi tanıyorsun beni, hatta eminim ki ezbere biliyorum beyaz dişi. O eskidi yeni bir şey yapmamı isteyenler için hiç yazılmadı disim. Yazıldı şu piçin biraz daha tanınması için. Karın ağrın nasıl geçer sana vereyim bir fişek. Beyin hücrelerini yok etmiş yediğin o şişe. Nemalanmak için bokat biliyorsun işi ama konu hip hop olduğunda bilmiyorsun bir şey. Yalvarıyor diss at diye ne acı bir istek. Eminim ki disimi dinleyince de diyecek ki bilmiyoruz diss track, anlamıyoruz biz pek. Olayımız araklayıp demek ona mixtape. Siktir et bitti rap bitti dikti tüy gitti de sikmişim ismini bu istediğinde üstüme çizgi çek. Şimdi ringde biz bize bin stile bölüp şiirimi cismini çizdim dön sirkine pis bir rap cin çıka it rap. Dinlediğini özümseyen bireylerin müziği bu senin gibi piyonların değil. Şampiyonların beyinlerine sahip olmak en büyük dileğim. Ama mümkün değil. İstediğini veriyorum sana ama karşılığında alıyorum kariyerini. Sor onlara anlatırlar, valizlerini toplayıp yok oldular piyasadan bana yenilip. Hatırlıyor musun? O zamanlar seni kimse tanımıyordu push. Doğru söyle yazamıyor musun? Hadi daralıyor süren, hani yapamıyor musun? Bizim için olabilirsin en fazla basamak üstüne basarak geçerim yaşama asalak asalak yürütme yasama yargılama benim içkime masama getir adaletimden o piç kaçamaz. Yalan ettin lan kendini yok yere, yer altında ihtiyacın olacak şnorkele. Bizim yollar gelir zor size, git sor bize. Yazınca duramıyorum ve bu sana çok bile. Bu dördüncü şok gibi gün dönümü yok size, yok size. Mercedes, Gucci ve Dolce Gabbana, ne Porsche ne bir Ford ne bir yol size. Bok yesen orada bu güldüğün son gece. Hesap verme vaktin değil çünkü sana söz hakkı yok. Sus deyince susacaksın böyle. Twitter'dan cevap verme devri geçti, şimdi kendini nereye kusacaksın söyle. Pembe şeker seni hep perdenin arkasından seyrediyorum pencereden beni. Bense en tepeden bile yukarıda dert edemem seni diyorken koyup geçtim fakat sendin tahrik eden beni. Rap boom bap hepsi bizde, sizse tek stilde o da çalıntı aynı motto aynı argümanlar izle şimdi şaklabanlar istediyse biz de oynatırız boyna. Yeteri kadar hissediyor musun içinde alright. Taşaklıyoruz deliriyorsun abi. Bronx'ta mı yaşadın lan ne biliyorsun abi? Cümlenizin temeli yok zaten. Yazamayıp sürekli debeleniyor Kamil. Bir deprem gibi sallayacak seni. Düşeceğim bettirime dinledikçe darlayacak seni. Yüzü kızaran kankaların yüzüne bakamayacak bile. Şuna bir bakın dokunsanız ağlayacak gibi. Mutlu gözükmeye mi çalışıyorsun sen hala bir sağ bana seni Hep Twitter'dan sallayacaksın yine. Şu sikik flowlarımı yapıp yakmam bir saat. Kuma ötme boşuna, karma kampa almayacağız seni. Ağla kudur, sağlam bir soda. Veda vakti moruk, ayağa kalk ve yola. Görüyorum kalesinde dağılan bir volkan. Hidrovesti Snyder bir sağdan bir soldan. Ağla kudur, sağlam bir soda. Veda vakti moruk, ayağa kalk ve yola. Görüyorum kalesinde dağılan bir volkan. Hidrovesti Sniper bir sağdan bir soldan. Ağla kudur, sağlam bir soda. Veda vakti moruk, ayağa kalk ve yola. Görüyorum kalesinde dağılan bir volkan. Hidrovesti Sniper bir sağdan bir soldan. Görüyorum suratında paniği. Bu sana yeterli bence, uyandırma hacı. Be quiet, we coming.
Ako, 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 ge, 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 Ako, ako, ge, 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 ako, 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 ge, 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 ako, ako, ge, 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 ako, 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 ako. Ge, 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 Ako, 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 ge, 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 ge.
Öyle bir uykuya dalmış uyursun, öyle bir uykuya dalmış uyursun. Uyan bir emel mekatta hırsız var. Kıçındaki donu çalmış uyursun, kıçındaki donu çalmış uyursun. Uyan bir emel mekatta hırsız var. Hem utanmaz hem arsız nursuzlar.
Bekçiler bir olup hırsız aradı. Bekçiler bir olup hırsız aradı. Buldular da sanki neye yaradı. Sinsi sinsi krallıkmış muradı. Sinsi sinsi krallıkmış muradı. Uyan bir emel mekatta hırsız var.